üç katının on iki eksiği on beş olan sayı kaçtır diye sormuş. Burada sayımıza x dersek üç katı üç x eksi on iki eşittir on beş. Bu denklemi çözmemiz gerekiyor. İlk önce eksi on ikiden kurtulmak için bu eksi on ikiyi eşitliğin diğer tarafına artı on iki olarak göndeririz. üç x eşittir on beş artı on iki olur. on beş ile on ikiyi topladığımızda yirmi yedi. üç x eşittir yirmi yedi ise her iki tarafı üçe böleriz burada. X eşittir yirmi yediyi üçe böldüğümüzde dokuz olarak buluruz. Cevap B şıkkıdır. Bu soruyu ilkokulda öğrendiğimiz ters işlem yöntemiyle de yapabiliriz. üç katının on iki eksiği on beş olan sayı. Yani sonuç on beşmiş. Biz hangi sayıdan on iki çıkarırsak ters işlem yaptığımız için on iki ekleriz. on beş ile on ikiyi topladığımızda yirmi yedi. üç katı dediği için de üçe böleriz. yirmi yediyi de üçe böldüğümüzde dokuz olarak bulunabiliyor. Bu yöntemi ilkokulda kullanıyorduk. Ancak şu anda denklem kurmayı ve denklem çözmeyi kullanmamız daha önemli.